Evet çocuklar. Bugün anneler günü. Planınız nedir? Ya benim planım belli. Ben anneme gideceğim. Ya Dilek? Ya ben ona gitmem. Ben anneme giderim. Ben ona giderim. Hem anneler günü kutlamak isterim. Peki o zaman. Ben sizi bırakırım. Ama ben Melek anneyi de görmek istiyorum. Nasıl olacak? Ya basit. İlk önce biz de gelirsin. Sonra o şeye gidersin işte. Annemize. Memo. Evet annemize. <laughs> Anneler günün kutlu olsun annem. Ay benim canım. <laughs> ya. Memo'm, Can. Çok teşekkür ederim oğlum, çok mutlu oldum. Bunlar ne güzel çiçekler böyle. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. Canım annem. Can, iyi misin? Mis gibi kokuyor. Çok teşekkür ederim Onur, beni çok mutlu ettiniz. Asıl ben sana teşekkür ederim Melek. Anneliğin için. Memo'yu bu kadar iyi büyüttüğün için. mi öyle, ben canımı veririm onlar için. Buradan çıkışta anneme gideceğiz. Tabii bak ne güzel düşünmüşsünüz. Evet ama ben gitmeyeceğim. Niye öyle diyorsun Memo? Ya, ama annen üzülür. Ben de söylüyorum ama. Ya ben seninle geçirmek istiyorum bugünü. Ya ben seni kafeye götüreceğim. <laughs> Allah buyurmuş da beni kafelere yemeklere götürecekmiş. Çok iyi düşünmüşsün oğlum ama... Anne ne olur hayır deme ya. Hayır demeyeceğim ama benim daha iyi bir fikrim var. Memo? Can? Çok şaşırttınız beni. Anneler gününü kutlamak için getirdik seni buraya? Canım. Sen gerçek bir meleksin. <laughs> Olur. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki tanımışım seni melek. ...Matmazel'in gitmesine engel olmalıyız küçük beyler. Yani dedem Allah'tan istifa kabul etmedi de zaman kazandık. Zaman kazandık ama ne için kazandık? Ben nasıl ikna edeceğim Matmazel'i kalmaya? Her faydadan önce panik yapmayacaksın Altan abi. Sakin kalmak çok önemli. Doğru yönetilmesi gereken bir kriz sürecindeyiz. Vallahi sen böyle söyleyince bir aval duyuldu. Kendimi beyaz sayıda falan hissettim en kötü zamanlarda bile kaybolmayan bu espri yeteneğiniz, rahatlığınız çok imlendirici Küçük Bey. Beni anamdan ayırdılar ve kıl kuyruk. Sadir alışık gibi o saatlerde de gülmesini öğrendi gibi. Ne oluyor bana ya? Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Altan abi, acaba Matmazen senin niyetinin ciddi olduğunu anlamadı mı? Yani sonuçta o da seni seviyor. Niye işine gitmek istiyor? Yani evet, yani her millette kadınlar aynı. O yüzük ufaktan görünecek. Allah'tan o kadar büyük değiliz. Ne demeye çalışıyorsunuz? Anneni çağır, kıl kuyruk kuyruk. Bakma ne kadar ciddi olduğunu anlasın. Annemi mi? Yani... Ben nasıl olur yani bilemedim. Ne oldu? Yoksa sen Matmazel ciddi değil misin? Herhalde tabii. Çok ciddiyim ama annem sadece daha önce İstanbul'a bir kez geldi. İstanbul'a İstanbul hayatında böyle eziyet görmedi. burayı seversin diye düşündüm. İyi düşündün kızanım. Oh, börekler de geldi. Sağ ol oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Çabuk ahçıyı getiresiniz bana. Bak bütün gün burada bekleyemem, oh, ahçıyı getirin bana dedim. Demek ahçı sensin. Sen bari köseli ayakkabılarını getireydin mi onları vereydin bize yiyelim diye. Sen bir daha börek yapacaksın ha. Hayır, bir daha bana yediririm bunu zorla yediririm. Hayır. Yemin et. Yemin et. Yemin ediyorum. De, bir, daha ediyorum bir daha yapmayacağım. Yemin ediyorum yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım söz, veririm de. Söz veriyorum Kapçı yapmayacağım. kazdı bana bak. Hayır bir efendim. görürsen hayır, yaptığını. Efendim, hayır. Söz. Güzelle bakmak sevap. Of şu güzelliğe bak. Bana mı dedin sen ha? Yok Seni anneciğim, sana dönmedi anneciğim. Sen, sen anayasın. Açın, açın, ha. Hah, onu yapmaya Anne. utanmıyorsun. Utanmıyor musun dede? Oh. ha? arsız, adam arsız. Yani kıl kuruk, madem durumunuz şu an bir sallandı da... Hani ...kaybedeceğim bir şey de yok. Bence bir anneni çağır. Başka türlü olmaz. Memo doğru söylüyor Altan abi. Yani matmazeli ailelerine tanıştırmak, onu aileye davet etmek demek. Düşünsene, bence matmazel bundan çok etkilenecek. Çağır diyorsunuz yani. Evet, bilsin artık şu ya, çağır. Artık yani o kadar besledik, büyüttük seni. Yani o mürbetini görmek istiyorsun. Dur dedim sana, dur. İneceğim ben. Ablacığım yemin ederim taksimetre açılış fiyatı o. Seni kazıklamıyorum. Kuruş ödemem ben sana. İneceğim ben. Hasbinallah. Ee ödeme ne olacak? Aa! Sıkıyorsa al benden. Ah öderim ben sana o parayı. İn be abla gözünü seveyim. İstemem para mara. Alırsın senden benden o parayı. Ay! Aa! Ay! Ay Tüş! Tüş! Önüne baksana be sarıçıyan. A anlamadım. Deli dana gibi salına salına yürüyeceğine etrafına bak diyorum. Öldürüyordun beni. Aa, terbiyesiz. Ha, esasında siz oğlunuza bakmıyordunuz. Sen koca tır gibi üstüme çıkınca olan oldu tabii. Çıkılın benim. Allah Allah. Çıkın. Onuma gidiyorum ben. Bana bak, senin o saman saçlarının yolu veririm. Ha, deli Sensiz deli be git işine be git hadi tövbe Allah ya. Allah'ım Allah, Allah nereye gidiyordum ben ya Allah'ım ya Rabbim ya. İstanbul'un delisi de çok. Alo. Osman bak ben geçiyorum babamlara. Geç kalma tamam mı? Zaten gerginim. Ben geldim geldim. Mahalleye gelmek üzereyim ya. Arabayı bırakıp geleceğim hemen. Ya tamam geç kalma ama. Beni orada yalnız bırakma tamam mı? Aa! Ne oldu? Yok bir şey yok, tamam. Ben geliyorum birazdan, sen de biraz yayları gevşet, rahatla yani. Uf, ya tamam, bilmiyorum neyse. Tamam, hadi görüşürüz öptüm. Bay bye. Ne oluyor ya? Ee, evet, siz de iyice külü almışsınız. E, dikkat edin de kalpten gitmeyin maazallah. <laughs> Sen de açık sözlülüğünden hiçbir şey kaybetmemişsin Hatice Hanım. Özlemişiz vallahi. E sizin bir kazulet gibi bir kızanınız var idi. Nerede o? <laughs> Anne. Onur, Onur. Ama iyidir. Çok yoğun o yüzden eve de gelemiyor. Te bu kızancıklar da bir deri bir kemik kalmış iler. Üflesen uçacaklar yani. E, i̇yice bir yedirip içirmek lazımdır bunları. Mümtaz Bey kusura bakmayın, inanılmaz bir trafik var, inanılmaz. Anneciğim, Hı. seninle tanıştırmak istediğim... Ay Sarı çiğal. Sizin burada ne işiniz var kuzum? Ee ben Allah'ın sevdiği kuluyum. Senden hıncımı alamamışsın, bak karşıma çıkardı. Artık kim bu deli kadın? Sen kime deli diyorsun sen? Öyle ah, diyorsun sen. Ay, ay bu manyak kadar olsun da. An, anne, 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 anne,